Sabaa Tahir'in Küller ve Kor serisi. İki kitabı Türkçe'ye çevrilmiş sadece. Onlar. Mary Lou daha önceki videolarda anlattığım yazar. Onun Instagram storiesinde görmüştüm. Çok güzel falan diye övüyordu. O yüzden aldım. Okuldaki performans sanatları derslerim için böyle 4 tane oyun aldım. Hamlet'i aldım. Müfettiş'i aldım. 12. Gece'yi aldım. Bir de neyi aldım? Cimri'yi aldım Molière'in. Allah'ım en çok beğendiğim. Bu Güller ve Dikenler Sarayı'nın serisini aldım. Bu arada sanırım gelecek ay yurt dışında tabii Amerika'da serinin 5. kitabı çıkacak. Küller, Kanatlar ve Küller Sarayı, Sis ve Öfke Sarayı, Buz ve Yıldız Işığı Sarayı. Bu ince, diğerleri çok kalın, 600-500 sayfa. Bu 300 sayfa mı? 200 küsur sayfaydı. Bir de Sarah Maas'ın, yani bu Güller ve Dikenler Sarayı serisinin yazarının Cam Şato denilen bir serisi var. Bayağı ünlü sanırım. Hatta Güller ve Dikenler Sarayı'ndan daha da ünlü. İlk yazdığı seri zaten 16 yaşındayken başlamış. Bu seriyle bir şans vereyim dedim ama kitapları aralarında en pahalı olan ve ucuzunu <laughs> bulamadığım seri de buydu. O yüzden ilk iki kitabını aldım. Zaten bunları okuyana <laughs> kadar belki indirime girer. Böyle. <clears throat> Cam Şato 1. Cam Şato serisi 2. Güller ve Dikenler Sarayı serisinin kalan 3 kitabı. Zaten şu an Türkçe 4 kitabı çevrildi. 5. kitabı dediğim gibi Aralık'ta, Ocak'ta çıkacak. Gogol Müfettiş, Shakespeare 12. Gece, Molière Cimri ve Shakespeare Hamlet. Bunları Amazon'dan aldım. Yani tanesi 5-6 lira ve okuması da çok zevkli ve zaten şiirsel gittiği için çok hızlı okuyabiliyorsunuz hepsini. Ben şu ana kadar Cimri'yi okudum. Bence alın yani. 5 liraya bu kadar eğlenceli kitap bulmak güzel şey. Ve Sabaa Tahir'in Küller ve Kor serisi. Bu ikinci kitabıydı. Bu birinci kitap. Aralık ayının aldığım kitaplar bunlar. Aralarında merak ettiğiniz ya da okuduğumda yorumumu öğrenmek istediğiniz varsa yazmanız yeterli.